Peki.
Hı.
Merhabalar. Antarktika'dan, James Ross Adası'ndan ben Mehmet Gökhan Halıcı. Burada tam 32. günümüz. 20 Ocak 2017 tarihinde adaya geldik. 14 Çek, 2 Slovak ve 1 ben Türk olarak 17 kişi ıssız bir adada bilimsel çalışmalar yapmak için adaya indik. Son derece zorlu bir süreçti. İletişim imkanları tamamen yoktu ama burası son derece güzel. Görmüş olduğunuz gibi her taraf buzullarla dolu. Deniz son derece sakin bugün. Bugün en güzel günlerden biri ama normalde burası çok daha rüzgarlı ve çok daha kötü oluyor. İnşallah Antarktika'da Türk bilim insanlarının daha fazla çalışmalar yaptığını ilerleyen zamanlarda görürüz ve ileride inşallah yine bizim de bir üssümüz olur. Herkese selamlar.
Just.